Herkes uğurböceği olmuş. Ve açtım. Ben bu kadar yaratıcısını görmedim daha önce. PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de herkes uğurböceği oldu. Marinet olduk ve PK XD dünyasındaki her şeyi uğurböceği gibi yaptık. Ama yandıysa, like'lar katıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Hepimiz uğurböceği olduk. Size şöyle bir göstermek istiyorum. Bakalım gerçekten hepiniz uğurböceği olmuşsunuz. Marinet olmuşsunuz. Hatta sizinle beraber bir selfie çekmek istiyorum. Şuna bakın, çok güzel oldu. İnanılmaz iyi oldu. Acayip güzel. Hemen şöyle şunu koyuyorum. Ay arkadaşlar çok güzel oldu ya. Bayıldım. Hepiniz o kadar tatlısınız ki gerçekten çok tatlı bir selfie oldu. Yani ben bu selfie'ye bayıldım. Evet, herkes de çıktı sayılır. Bakalım, evet, yaşasın. Şimdi arkadaşlar bakalım dünyada Uğur Böceği ile ilgili neler varmış. Hemen bakıyoruz ve onu yapıyoruz. Hadi gelin. Hadi gelin arkadaşlar, sizi de bekliyorum. Evet, hemen gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu etkinliğin bitmesine 1-2 gün kaldı diye biliyorum. Ama ben bu güncellemeyi pek beğenmemiştim valla, ne yalan söyleyeyim. Bakın her şey Uğur Böceği gibi arkadaşlar. Şuna bakın, kırmızı mavi her şeyi Uğur Böceği'ne çevirdik gerçekten. Herkes Uğur Böceği olmuş. PK XD dünyasındaki herkes Uğur Böceği. Harikasın diyor. Bu ne renk? Bunu ne alsak mı bilemedim ya. Evet arkadaşlar, bakın robot mesela şu anda kırmızı siyah. O yüzden hemen robota giriyoruz. Bakın her şey Uğur Böcekli ya. Bayıldım. Evet, şimdi hemen geldik ve yarışacağız. Yaşasın. Bakalım burada da Uğur Böceği deseni var mı? Evet, bakın burası kırmızı, kapılar da mavi. Evet, başladık şu anda, hepimiz başladık gördüğünüz gibi ama herkes bir arada olduğu için çok fazla kasıyor. Hop şöyle bir gidelim. Bence birinci veya ikinci olma ihtimalimiz %50. <laughs> Vallahi %90 falan diyemeyeceğim. 80 hiç diyemeyeceğim. 70 hiç hiç diyemeyeceğim. Evet, %50'si denk gelirse şanslıyız. Bakar mısınız arkadaşlar? Her şey şu anda Uğur Böceği ama biz kaybettik. Zeynep oyunda aynı Marinet'e benzemiş. Biz de Marinet'e benzedik. Herkes Marinette olup gelmiş. Evet. Gidiyoruz, aa gidemedik. Ya. Evet, Beren arkadaşım beni bekliyor. Beren'e çok teşekkür ederim ve Zeynep oyunda ya. Dila Kent merhaba. İsmi Dila'ymış galiba. Evet. Şöyle gidiyoruz.
Ve evet, biraz daha öne geçtik yine. Hadi lütfen başarabiliriz. Ve herkes beni beklemiş. Ya arkadaşlar çok teşekkür ederim. Herkes beni beklemiş. Ya çok teşekkür ederim size. Teşekkürler yazdım. Evet, hadi bakalım gidelim o zaman. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bir düşünelim. Uğur böceği ne yapardı? Uğur böceği savaşırdı. Ve yüksekten yükseğe atlardı. Biliyorsunuz arkadaşlar Marinet böyle mesela bir evin tavanından diğer evin tavanına falan atlardı. Jimnastik hareketler yapardı birilerini yakalamak için. Evet, o yüzden arkadaşlar biz de şu anda o şekilde zıplayacağız ve savaşıyormuş gibi yapacağız. Ve kaçıyor gibi yapacağız. Yani binadan binaya atlayacağız. Bakalım yapacağız mı? Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin çünkü çok güzel şeyler yapacağım arkadaşlar. Yani daha bir sürü şey yapacağım. Mesela arkadaşlar bakın Marinet burada olsaydı şuradan şuraya falan atlardı. Buradan bu ağaca falan atlamaya çalışıp düşmezdi tabii benim gibi. Ağaçtan ağaca atlardı, bakın. Uçuyor ya bu. Bakın arkadaşlar. Olamaz, geldi. Geldiler, inanamıyorum. Yakaladılar beni. Bundan sonra Marinet hapiste arkadaşlar. <laughs> Biri sorarsa Marinet hapiste, görebilirsiniz. Hadi bakalım. Allah. Allah. Çıkalım buradan. Hop. Hop. Tamam. Evet, hadi bakalım. Bakar mısınız? Woohoo! Çok güzel. Ve ne kadar yüksekten düşerse düşsün bir şey olmuyordu Marinet'e. Şimdi o zaman bir balon alalım ve domuzcuyu almaya çalışacağım. Ay, en sevdiğim balon geldi ama ya. Tamam, bu da kalsa olur bence. Şimdi hayvan dükkanındayız, pet dükkanındayız ve bakalım 6000 TL'lik. Evet, şu şekilde 6000 TL'lik hayvandan aldım ve bunu açabilirim belki. Açalım mı arkadaşlar? Bakalım içinden ne çıkacak ve açtım. Allah, açtım arkadaşlar. Bakın içinden ne çıkıyor. Ve fil çıkıyor ya. İnanmıyorum arkadaşlar. Neyse bakalım Uğur böceğine özel hangi hayvanımız varmış? Uğur böceğine en çok benzeyen. Ya Uğur böceğine en çok benzeyen değil de. Bilemem ya. Bilemedim ya. Yanık iyi ya, değil mi? Yanık. Veya brooch'u seçip şey yapabilirim. Bunu Uğur böceğine çevirebilirim bir saniye. <laughs> Şöyle bir şey takabilirim. Ya mesela mavi gözlük takabilirim. O tarz şeyler yapabilirim yani. Evet bakın yani bilmiyorum, benzedi gibi bence. Gibi gibi yani, gibi gibi. Hadi bakalım. Şimdi hayvanlara özel. Bakayım brooch. Evet, brooch da <laughs> şey oldu. Uğur böceği oldu.
Evet, hemen buradan seçelim. Uğur böceğine en uygun bu arkadaşlar. Baskılı kase. Ve Uğur böceğine buradan en uygun bu diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Buradan en uygunu şu galiba. Evet, siyah. Allah, çok elmas harcadık arkadaşlar. Bir saniye, bir dakika bakayım şöyle. Heh. Şu desenli arkadaşlar, Uğur böceğine en çok benzeyen bu yani. Evet, içi daha doğrusu. Tamam. Güzel. Başka buralarda bir şey yok galiba. Şundan almış mıydık? Bundan da alalım. Ay, almıştık ama unuttum ya bir an. Bana ne ya, unutmuştum ama ben yine. Ve arkadaşlar evet, hemen gidiyoruz. Bu arada almadığımız evlere bir bakmak istiyorum. Artık paralı veya elmaslı ev kaldıysa sizler için bu videoda alacağım. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Aynı ananaslarla uğurböceği gibi uğurböceği desenli. O yüzden bunlardan da aldık. Biraz dondurma yiyelim. Bakalım dondurma da bizim rengimiz var mı? Aa, yokmuş maalesef. Direkt bitirdim. Aa, kolum bug'lı kalmadı ilk defa. Hadi o zaman dans edelim. Ne dersiniz? Dums dums aptıs çıktıs aptıs çıktıs. Hadi bakalım. Ve evet. Deniz Ecrin çıktı. Evet, bunu hemen paylaşalım. Sahura da çıktı. Bakalım. Başka birileriyle de selfie çekilelim. Herkesten çekinmek istiyorum. Herkesin çıkmasını istiyorum. Heh, bakın. Çok güzel oldu. Evet. O zaman biraz havuzda yüzelim. Hadi bakalım. Burası deniz mi havuz mu anlayamadım ama. Havuz olsa böyle olmazdı. Kumlu olmazdı. Deniz olsaydı bu kadar küçük olmazdı. Bilmiyorum. Neyse canım, burası hayali bir dünya sonuçta, değil mi? Şimdi de şanslı bir arkadaşımın evini gezmek istiyorum ve direkt Elif çıkıyor karşıma. Elif'in evi gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Aynı Uğur Böceği gibi yapmış evini. Çok benzemiş gerçekten. Evet, içini de mor yapmış. Bayağı beğendim ama. Evet, bakalım. Başka odalarına da bakalım. Evet, bakayım burada. Gördüğünüz gibi burası bir oyun odası. Burası neresi? Aa, ev sahibi evini düzenlediği için maalesef giremedik. Aa yok, evini düzenlemiyor. Neyse, Çilek'in evine girelim bari. Çilek de Uğur Böceği gibi yapmış. Birazcık benzemiş ama çok benzememiş. Ama benzemiş yine ya, yok. Daha çok Çilek'e benzetmeye <laughs> çalışmış bence. Evet, bu evi de çok beğendim gerçekten. Bakın ha, bakın bu odası bu şekilde. Çok güzel. İnanmıyorum ya şu an arkadaşlar gökyüzüne çıktık. Resmen şu anda gökyüzündeyiz. Bakar mısınız? Bulutlar falan var yani.
Evet, gerçekten çok beğendim yani. Burası mutfakmış. Çok güzel. Bayağı beğendim ya. Neyse arkadaşlar, gelin artık çıkalım buradan. Yedik hamburgerimizi de. Biliyorum biraz fazla hızlı hareket ediyorum. Evet tamam, hareket etmiyorum. Sizi bekliyorum. Benim evime gidelim diyorsunuz. Evet, bu kim? Elif Oyundan'ın evine gidelim o zaman. Evet, Uğur Böceği gibi yapmış evini. Bakayım. Vay, gerçekten güzel olmuş. Cidden beğendim yani, bakın. Böyle yorgan gibi yapmış. Evet, çok güzel olmuş. Çok beğendim arkadaşlar. Ciddi ciddi parkur yapmış resmen eve. Bakar mısınız? Çok iyi. PK XD yazmış. Yok artık. Burası dönme dolap. Ben bu kadar yaratıcısını görmedim daha önce. Gerçekten ben dönme dolap değil de atlı karınca arkadaşlar. Ben hayatımda bu kadar yaratıcısını görmedim gerçekten. Yani böyle bir şey yapanı ilk defa görüyorum. Gerçekten hiç daha önce böyle bir şey görmemiştim PK XD'de. Ama aslında PK XD'de arkadaşlar Luna Park yapabilirim belki evime. Bu zaten benim daha önceden de aklımda vardı. Ve sizce yapayım mı? Size bu videoda sormak istiyorum. Yani pk xd dünyasında Luna Park ekleyeyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Hem de çok güzel olur ama biz bu evden çıkamıyoruz. Neyse o zaman şuraya basalım. Allah'tan böyle bir güncelleme getirildi. Çünkü orada kalmıştık yani bilip bilmediğimiz yerlere girmemeliymişiz. Şimdi Atlas'ın evine gidelim. Atlas da evini Uğur Böceği gibi yapmış. Hemen giriyoruz. Evet, içinde Uğur Böceği gibi yapmış ama içinde eşya yok maalesef. Hem lollipop var, lollipop. Aa, şeye de kayıt olmuş. Premium'u da almış arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Bakın. Aa, çok güzel yapmış. Evi Uğur Böceği gibi gerçekten. Arkadaşlar gerçekten evimde gibi hissettim şu an. Evet, bu ne böyle? Aha, tiyatro yeri. Evet arkadaşlar, konser veriyoruz şimdi lütfen. Evet, oturun lütfen. Şuraya oturun. Heh, oturun. Evet, oturdular arkadaşlar. Şu anda konser veriyoruz. Bakar mısınız? Oturdular. Çok bir şey yaptım ya. Mutlu oldum. Beni çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Hadi gelin. Evet, çok güzel. Buradan da Bakalım başka neler varmış. Vay, burada böyle sohbet köşesi gibi bir yer yapmış galiba. Ama çok güzeldi az önce girdiğimizde. Gerçekten ben çok beğendim yani. Bakın böyle bir yer yapmış. Burayı da çok beğendim. Şimdi buradan çıkalım. Ve evet gerçekten yani gezeceğim evler bu kadardı. Bir de şu yarışta yarışmak istiyorum arkadaşlar. Zeppelin de biraz Uğur Böceği'ne benziyor yani. Belki diyorum ki bu videoya özel belki Zeppelin'e çıkabiliriz. Ama belki yani kesin bir şey söyleyemiyorum. Evet şöyle yani bir önceki PK XD görev videosunu 18 saniyede bitir demişti. Bitirememiştim ya. Şimdi bitireceğim galiba ama bu ne ya? Bir ara ama 16 saniyede bitirmiştim. Çok ciddiyim. Evet. Gidiyoruz. Hemen bu sefer şöyle daha dikkatli kullanacağım bunu. Evet. Şimdi buraya geldik. Burada bir dur. Sonra bir daha uç bakayım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayıp be. Ama gerçekten arkadaşlar bir ara 16 saniyede bitirmiştim. Çok ciddiyim. Evet hadi PK XD videolarımı <laughs> tek tek şimdi bakın ve hangisini bitirdiğimi öğrenin. Falan diyormuşum, şaka şaka arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Evet uzun zamandan sonra kış güncellemesinden beri ilk defa şu anda gördüğünüz gibi paten güncellemesi getirildi. Yani kıştan beri, Ocak ayından beri hiç paten güncellemesi getirilmemişti. Ve gerçekten bu sefer çok iyi oldu. Yani bayıldım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar buradan PK XD yapımcılarına sesleniyorum. PKXD'ye yaz güncellemesi getirilsin. Lütfen yaz güncellemesi getirilsin arkadaşlar ya. Yaz güncellemesini çok istiyorum. Böyle yaza özel etkinlikler getirilse bence çok güzel olur. Evet böyle ara sıra ter ihtiyacı gel, yani terlesin, yüzünü yıkayabilsin falan çok güzel olur bence. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar son olarak da bir selfie daha çekineceğim ve hemen bakar mısınız şu şekilde akışta paylaşıyorum yine aynı şekilde bunu da. Evet şu anda paylaştım gördüğünüz gibi bu arada 20.000K takipçi olmuşuz. İnanmıyorum, gerçekten inanmıyorum. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Videomu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.